Sıra dışı şeyler de ancak sıradan kelimeler kullanılarak söylenebilir. İnsan istediğini yapabilir ancak istediğini isteyemez. Esas olay henüz kimsenin görmediği şeyi görebilmek değil, herkesin gördüğü bir şey üzerinde henüz kimsenin düşünmediğini görebilmektir. İnsanın mutluluğu kendi içinde bulması oldukça zordur. Fakat onu başka yerde bulabilmesi de imkansızdır. Yaşam, ölüm sürecinde istikrarla yürümektir. Yetenek, başkalarının asla vuramayacağı bir hedefi tutturmaktır. Deha ise başka hiç kimsenin göremediği bir hedefi on ikiden vurmak. İnsandaki yegane tanrısal nitelik mizah duygusudur. Eğer sırrın hakkında sessizliğini korursan o senin mahkumundur. Eğer sırrını ağzından kaçırırsan sen onun mahkumu olursun. Çok mutsuz olmamanın en güvenli yolu çok mutlu olmayı beklememektir. Başkaları gibi olabilmek için kendimizin en az üçte dördünü kaybederiz. İyi kitaplar okuyabilmenin yolu kötü kitaplardan uzak durmaktır. Zira hayat kısadır. Kitap satın aldığınızda onları okumak için zaman satın aldığınız gibi iyimser bir saflık içine de düşüyorsunuz. Umut, bir şeyin oluşturduğu arzu ile o şeyin olasılığı arasındaki keşmekeş halidir. Ahlakın temelinde merhamet vardır. İnanç aşka benzer. İkisinde de zorla güzellik olmaz. Evlenmek kişinin haklarını yarıya indirmesi ve görevlerini ikiye katlaması demektir. Doğuştan gelen yalnız bir temel hata vardır. O da mutlu olmak amacıyla var olduğumuz yanılgısıdır. Birinin yalan söylediğinden şüpheleniyorsan ona inanıyormuş gibi davran. Çünkü o zaman cesur davranır ve kendinden emin olur. Daha hırslı yalanlar söyler. Böylece yalanları açığa çıkar. Bir insan sadece yalnız olduğu sürece kendisi olabilir. Yalnızlığı sevmeyen özgürlüğü de sevmeyecektir. Çünkü insan ancak yalnız olduğu zaman gerçekten özgürdür.
Hayvanların haklardan yoksun olduğu varsayımımız ve onlara nasıl davrandığımızın hiçbir ahlaki öneminin olmadığı yanılsaması, Batı medeniyetinin kabalığının ve barbarlığının çirkin bir örneğidir. Merhamet ahlakın yegane teminatıdır. İnsanlar kendi görüş alanlarının sınırlarını dünyanın sınırları zannederler. Kötü kitaplar entelektüel zehirdir, zihni mahvederler. Çoğunlukla bir şeyin değerini ancak onu kaybettiğimizde anlarız. Çok az insan gerçekten düşünebilir ama herkes bir görüşü olsun ister. Düşünemeyen ve bu yüzden kendi görüşünü oluşturamayanlara başkalarının görüşlerini ezberlemek dışında ne kalır o halde? Her yeni gün aslında kendi başına küçük bir yaşamdır. Saflar için yazan kişi her zaman geniş bir okuyucu kitlesine sahip olacağından emin olur. Mutluluk, zevkin çok sık tekrarlanmasından oluşur. Mum için sıcaklık neyse insan doğası için nezaket odur. Yüksek zeka insanı sosyal olmaktan uzaklaştırmaya eğilimlidir. Hayvanlara karşı merhamet karakterin iyiliğiyle yakından ilişkilidir ve hayvanlara zalimce davranan biri asla iyi bir insan olamaz. Ne büyüklükte bir meşale yakarsan yak ve onunla nereye kadar aydınlatabiliyorsan aydınlat, ufuk çizgin her zaman gecenin koyuluğuna teslim olacaktır. Ölümünden sonra doğumundan önce neysen o olacaksın. Sıradan insanlar sadece vakti nasıl geçireceklerini düşünürler. Yetenekliler ise geçen zamanı kullanmaya çalışır. Yazılarında dikkatsizlik ve bolca hatalar yapan biri böylece kendi düşüncelerine çok fazla önem vermediğini itiraf etmiş olur. Okumak, kendi başımıza düşünmek yerine başkasının kafası aracılığıyla düşünmeye benzer. Bir bakıma insanlar yeryüzünün şeytanlarıdır. Hayvanlar ise işkence gören ruhlar. Roman yazarının esas işi büyük olayları anlatmak değil, küçük olanları ilginç hale getirmektir. Kişinin kendisi için ne anlama geldiği, yalnızlığında onunla kalan ve kimse tarafından ona verilemeyen veya ondan alınamayan şeyler, o kişinin sahip olduğu diğer her şeyden veya başkalarının gözünde ne olduğundan çok daha önemlidir.
Yalnız olmak tüm büyük zihinlerin kaderidir. Evet, bazen kederli bir kader. Ama yine de öbür türlüsüne tercih edilen bir kader her halükarda. Hiçbir şeyin var olmaması çok daha iyi olurdu. Dünyada zevkten daha fazla acı vardır. Her tatmin geçicidir, sonunda yeni arzular ile yeni sıkıntılar yaratır. Yenilen hayvanın çektiği acı, yiyenin aldığı zevkten çok daha büyüktür. Bir sanat eserinin karşısında asil bir prens gibi olun. Müsaade edin ki önce o sizinle konuşsun. Din, ıslah ve terbiye sanatının başyapıtıdır. Çünkü bir hayvan türü olan insanı nasıl düşünmesi gerektiği ile terbiye eder. Büyük insanlar kartallara benzerler. Yuvalarını derin bir sessizliğin içine kurarlar. Hayat, acı ve can sıkıntısı arasında salınan bir sarkaç gibi bir ileri bir geri hareket edip durur. Eğer içinde yaşadığımız gerçek dünyadan değilse Dante cehennemi için malzemeyi nereden aldı sanıyorsunuz? Neredeyse tüm üzüntülerimiz diğer insanlarla ilişkilerimizden kaynaklanır. Dünya ve insanla daha fazla ilişki kurmaya çalışmak, mutluluğa giden en yanlış yolda olmaktır. Hayatımızı hiçliğin mutlu dinginliğinin içinde anlamsız ve rahatsız edici, geçici bir parantez olarak tanımlayabiliriz. Hangi kitapların okunmayacağı pek mühim bir sanattır. Kitaplar olmadan uygarlığın gelişimi imkansız olurdu. Onlar değişimin motorları ve dünyaya açılan pencerelerdir. Şairin dediği gibi zamanın denizinde dikilen deniz fenerleridir. Kitaplar dostlardır, öğretmenlerdir, sihirbazlardır, zihnin hazinelerinin veznedarlarıdır. Kitaplar insanlığın yazıya dökülmüş halidir. Eğer bebekler sadece saf akıl yoluyla dünyaya getiriliyor olsaydı, insanlık neslini şimdi olduğu gibi sürdürebilir miydi? Böyle bir durumda insan empatiyle varoluşun ağır yükünü gelecek nesillere de yüklemekten kaçınmaz mıydı? Her ayrılık ölümün bir ön habercisi gibidir. Her kavuşma ise dirilişin bir temsilidir. Zevk sanıldığı kadar hoş değildir. Keder ise zannedilenden daha çok acı verir. Dünyadaki toplam acı toplam zevkten fazladır. İnanmıyorsanız birbirini yiyen iki hayvana bakın. Yiyen mi daha çok zevk alır yoksa yenilen mi daha çok acı çeker?
Yaşamın kısalığı belki de onun en iyi yanı olabilir. Yoksa bu kadar sık yas tutmaya daha uzun süre nasıl katlanılırdı? Servet tıpkı deniz suyu gibidir. Ne kadar fazla içersek o kadar daha susarız. Aynısı şöhret için de geçerlidir. Dünya benim tasavvurumdur. Tek başına değişim ebedi, sürekli ve ölümsüzdür. Eğer kendimizle ve bencilliğimizle ilgilenip durmasak hayat o kadar sıkıcı olurdu ki buna katlanamazdık. Bütünsel anlamda yalnızca kayda değer yönlerine bakıldığında her bireyin yaşamı bir trajediden ibarettir. Ancak detaylı olarak incelendiğinde aslında komedya özelliklerine daha yakın olduğu görülecektir. Sanıyorum ki birinin rahatsız olmadan tahammül edebileceği gürültü miktarı ile o kişinin zihinsel kapasitesi ters orantılıdır. Dolayısıyla gürültüye tahammülün zihinsel kapasite ölçümü için oldukça adil bir ölçü olacağı görüşündeyim. Hali hazırda sahip olduklarımızı pek düşünmeyiz. Tek düşündüğümüz eksiklerimiz ve sahip olamadıklarımızdır. İmrenmek ve hatta kıskanmak insana özgüdür. Haset ve başkalarının acısından zevk almak ise şeytana özgü. Bir insan başlangıçsız bir hiçliğin ardından büyük bir şaşkınlıkla kendini ansızın var olmuş halde bulur. Kısa bir süre yaşar ve sonra yine artık var olmadığı baştakiyle eşit uzunlukta bir hiçliğe döner. Kalp buna şaşar ve isyan eder. Bir düşünce sadece konuşmaya dönüştüğü ana dek yaşar. Düşüncemiz kelimeleri bulduğu anda samimiyetini yitirir. Başkalarında var olmaya başladığında bizde yaşamayı bırakır, tıpkı bir çocuğun kendi varlığına bürünmesiyle annesinden ayrılması gibi. Çoğu zaman bize bir şekilde zararlı olabilecek şeyleri pat diye söyleyiveririz. Bizi rezil edecek şeyler hakkında ise sessiz kalırız. Çünkü böyle durumlarda sonuç sebebin ardından hemen oluşur. Yaşama duyduğumuz istenç varoluşumuzun özüdür. Eğer yaşam herhangi bir pozitif içsel değere sahip olsaydı can sıkıntısı diye bir şey var olmazdı. Varoluşun kendisi bizi bütünüyle tatmin ederdi ve başka hiçbir şeye arzu duymazdık.
Karamsar bakış açısına sahip olmakta bir miktar bilgelik mevcuttur. Böylece dünyayı bir tür cehennem gibi görürsün ve çabalarını ateşe maruz kalmayacak bir korunaklı oda ile sınırlarsın. Müzik, güftesi dünya olan melodidir. Dünyanın bir cehennem olduğunu şuradan anlarız. İnsanlar bir tarafta işkence gören ruhlar, diğer tarafta ise bizzat şeytanlar ve zebanilerdir. Gece önüne ne gelirse gelsin her şeyi siyaha boyar. Eğer bu kadar dert ve acıyla dolu bu dünyayı gerçekten bir tanrı yarattıysa o zaman tanrı olmak istemezdim. Bu kadar apaçık olan bir saçmalığı bir insanın kafasına gerçekten sokabilmek için onu beş yaşından önce büyük bir ciddiyet görüntüsüyle sürekli tekrarlayarak aşılamaya başlamanız gerekir. Hayvanlar ölüm diye bir şeyin varlığını ilk kez öldüklerinde duyarlar. Hayat kısadır. Hakikat ise uzaklara değin ulaşır ve uzun yıllar yaşar. Bu yüzden haydi hakikati konuşalım. Bir insan ne kadar aptalsa varoluş o kadar az gizemli görünür ona. Birinin gerçek fikrini anlamak istiyorsanız ondan aldığınız ilk metindeki izleniminize güvenin. Kişinin mutluluğuna katkıda bulunan asıl şey nelere sahip olduğu veya diğerleri tarafından nasıl görüldüğü değil, kim olduğudur. Müziğin ifade edilemez derinliği ve onu anlamak çok kolay olmasına rağmen açıklanamaz olmasının nedeni içimizdeki duyguların hepsini gerçeklikten uzak biçimde ve acıdan uzak şekilde yeniden üretiyor oluşudur. Müzik sadece hayatın ve yaşantıların özünü ifade eder, bunların kendini değil. Uyku, ölüm anında geri alınan sermayeye ödemek zorunda olduğumuz faizdir. Faiz oranı ne kadar yüksek olursa ve ne kadar düzenli ödenirse borcun geri ödeme tarihi de o kadar ertelenir. Hayat dertlerle ve sıkıntılarla doludur. Ya ıslah edilmiş düşüncelerle bunların üstesinden gelinmeli ya da terk etmeli onu. Canlıları meşgul eden ve hareket ettiren varoluş güdüsüdür. Varoluş güvence altına alındığında ne yapacaklarını bilemezler ve onları harekete geçiren ikinci şey varoluş yükünden arınma, hissetmekten kurtulma ve can sıkıntısından kaçınma güdüleri olur.
Gençliğimizin ilk yıllarında bir tiyatro perdesinin önünde oturan çocuklar gibi ne çıkacağına dair hem umutlu hem gergin bir heyecan içinde yaşamı bekleriz. Şanslıyız ki gerçekte neyin ortaya çıkacağını bilmeyiz. Gerçek bir sanat eseri asla kusurlu olamaz ve geçen zamanla değersizleşmez, zira bir görüş sunmaz, şeyin bizzat kendisini sunar.